Başbakan Erdoğan'ın basın toplantısında açıklamalarının geldiği o salonda bulunan CNN Türk muhabiri, Başbakanın gezisini izleyen Melek Erhan var. Melek, bu özellikle Arapça tercüme ve Türkçe simultane gibi bir inkıtalarla aktarabildik. Önemli mesajlardı. Satır başlarına çok önemli unsurları senden dinleyelim. Başbakan Erdoğan'ın Tunus'tan verdiği gezi mesajları.
Evet Aynur Sezer, benim çevreye duyarlılığı olanlara saygım var, sevgim var dedi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan. Daha önce AKM binasının yıkılacağını söylemiştim. Bu yeni değil. Bütün boşlukları katmak suretiyle dev opera binası yapılacak dedim. Zaten mevcut bina kullanılamıyor dedi. Ve vatandaşların çoluğu çocuğuyla o meydanda gezip tozmasına imkan tanıyan adımları attık, atmaya devam edeceğiz dedi. Bunların derdi başka. Bunların AK Parti tarafından yapılması istenmiyor. Çünkü bunlar güzel şeyler dedi. Bunun önünün kesilmesini istemiyor. Yapılmak istenen başka bir şey değildir dedi Başbakan Erdoğan. Bir soru soruldu Erdoğan'a. Yabancıların, özellikle diplomatik pasaportlu yabancıların eylemde yakalandıklarına ve gözaltına alındıklarına ilgili. Evet, 7 yabancı var, gözaltına alındılar ama diplomatik pasaportları yok. Tabii ki kimlerdir, nereden geldiler? Güvenlik güçleri ve yargı görev içerisinde bunları bulacaklardır ifadesini kullandı. Başbakan Erdoğan söylediklerinin belli olduğunu vurguladı. Gezi olayları çerçevesinde de ve yapılan proje çerçevesinde de ve bir proje dahilinde çalıştıklarını ve çalışmaya devam edeceklerini söyledi. Çevre sadece ağaç değildir dedi. Tarih vardır, kültür vardır dedi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan. Çevre ateşe vermek değildir, halkın araçlarına, gereçlerine zarar vermek değildir. Vatandaşlarımızı ülkesine sahip olmaya özellikle davet ediyorum ifadesini kullandı. Haklar tabii ki aranır. Hiçbir ülkede gaz kullanımı yoktur denemez. Diğer ülkelerde de gaz kullanılmaktadır. Ama hiçbir hak hukuk dışı yollarla aranmaz. Hukuk içerisinde aranır ama meydanlar bellidir. Orada gösteri yapabilirsiniz. Her istenen yerde yakarım yıkarım demeye kimsenin hakkı yok. AK Parti %50 oy almış bir parti. Partimiz kapatılmaya çalışıldığında biz tabanımızı meydanlara dökmedik. Hukuk içerisinde mücadelemizi verdik. Biz çoğunluğun tahakkümünü yapmıyoruz. Ancak kimse kusura bakmasın, azınlığın çoğunluğa tahakkümünü de asla kabul etmeyiz. Yaptıklarımız çoğunluğun hakkını koruma adınadır. İstanbul'un güzelliğini koruma adınadır. Bu süreci de bu şekilde sürdürüyoruz, sürdüreceğiz ifadelerini kullandı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan sorular üzerine.